Fanta, dünya çapında tanınan bir gazlı içecek markasıdır ve ilginç bir geçmişi vardır. İşte Fanta'nın hikayesi. Fanta'nın hikayesi 2. Dünya Savaşı sırasında Almanya'da başlar. Savaş sırasında ABD'nin Almanya ticari ambargo uygulaması nedeniyle Coca-Cola'nın Almanya'daki fabrikaları Coca-Cola şurubunu elde edilmez hale geldi. Bu, Almanya'daki Coca-Cola'nın lideri Max Kitt'e yerel olarak temin edilebilecek malzemelerle yeni bir içecek üretimine zorladı. Max Kitt, eldeki malzemelerle yeni bir içecek geliştirmek için çalışanlarına bir yarışma düzenledi. Ekip, peynir, altı suyu ve elma lifleri gibi yan ürünlerle içecek geliştirdi. İçeceğin ismi içinde fantezi anlamına gelen Almanca Fantasia kelimesinden ilham alarak Fanta adını seçti. İlk Fanta, bugün bildiğimiz turuncu tata değildi. Aslında şeffaf ve meyve suyu bir içecekti. Almanya'da büyük bir başarı elde etti ve savaş boyunca önemli bir içecek kaynağı oldu. Savaş sona erdiğinde Fanta'nın üretimi durduruldu ve Coca-Cola Almanya'daki operasyonunu yeniden başlattı. Fanta 1950'lerde yeniden piyasaya sürüldü. Bu kez Hollanda'da portakal tadına bir versiyon üretti. Turuncu Fanta kısa sürede büyük bir popülerlik kazandı ve Fanta markasının ana ürün haline geldi. 1960'larda Coca-Cola Fanta'yı global bir marka olarak geliştirmeye başladı. Fanta 1960'ların sonunda dünya çapında 70'ten fazla ülkeye satılmaya başladı. Marka farklı bölgelere tüketici zevkine uyacak şekilde çeşitli meyve tatlarını geliştirdi. Fanta özellikle genç nesiller arasında popüler bir içecek haline dönüştü. Canlı renkleri ve tatları markayı gecelik ve eğlenceli ilişkilendirdi. Fanta bu nedeniyle birçok müzik, televizyon programına ve reklamlara yer aldı. Fanta'nın hikayesi zorlu koşulların altından başlayan bir markanın inovasyon ve pazar uyumuyla global bir başarı hikayesinin dönüşmesidir. İlk olarak 2. Dünya Savaşı sırasında Almanya'da yarattığı Fanta, bugün dünya çapında tanınan ve sevilen bir gazlı içecek markasıdır. Fanta sürekli yenilik yaparak, farklı tüketici taleplerine uyum sağlayarak global içecek pazarındaki gücünü hala sürdürmektedir.